Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yavuz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte grup çekiliş sonuçlarını açıklayacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere otuz abone olduk gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu videoda evet şartları görüyoruz. Bu şartları yapan arkadaşlarımız var. Onlar görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada istediğiniz kadar hesapla katılabilirsin dedim. Yağız arkadaşımız iki hesapla katıldı. İki farklı YouTube hesabıyla aynı hesapla katıldı arkadaşlar. E siz de e, her videomda söyledim zaten, hile yok arkadaşlar. Herkesin adını yazdım. Orada yanlışlıkla girdim. Arkadaşlar çekiliş yapıp girip çekilişimizi yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra kazananı belirleyeceğiz. Arkadaşlar önce deneme yapmıştım. Burak çıkmıştı. Bu önceki deneme oluyor mu diye bakmıştım. Sonra kazananları belirle diyorum. Ve kimse çıkıyor arkadaşlar. Kimse kazanmadı. Kimse çıktığı için son bir kere daha çevireceğiz. Dur, yanlışlıkla oraya tıkladım. Tam kazananları belirle diyoruz. Ve dışı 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 çıkıyor arkadaşlar. Evet, hemen bunu yaz diyelim. Arkadaşlar şu anda yazda. Aa, Burak oradan silme. Neyse arkadaşlar bu ne diyor? Neyse. O çekilişte ya bak bu hile yapmaya çalışıyor. Neyse gerçekten de o çıktı. Yağız sen kazandın. Arkadaşlar ben hemen onu çağırıp geleyim. Arkadaşlar Yağız, Yağız kim kazandı diye sordu. Ben de hemen ona söyledim. Sana grubu veriyorum. Ona grubu veriyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar grubu al diyelim. Sonra arkadaşlar hemen girelim buradan. Yağız'ın hesabı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Yağız'ın hesabı. En son adı, onun adını şey yapmıştım. Kopyalamıştım. Neyse arkadaşlar buradan grupsa giriyoruz. Ee, sonra hemen, ay, direkt buradan da girmeyelim. YouTube'dan girelim. Tabii <laughs> ya çocuk sabırsızlıkla bekliyor. Zaten açıklamıştım. Yağız yeni başladı. Grubu da yok. Roblox'ta da yok. Ona da acı, acıdım. Tamam veriyorum yazayım hemen. Veriyorum. Arkadaşlar hemen girelim yine. Böyle gruba katılmak şartlardan biriydi. Yağız grupta mı diye bakalım. Bu arada hemen buraya geri, giriş yapayım ben. Arkadaşlar ben buraya yazıp geleceğim. Evet arkadaşlar geri geldim arkadaşlar. Bu arada Yağız arkadaşlar. Yağız'ı grup yardımcısı yapacağım arkadaşlar. Çünkü Yağız'la arkadaş zaten. Yani onu member, onu da owner yaparım zaten. Neyse arkadaşlar Yağız'a verelim. Hile yapmayalım. Buradan confirm group diyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben onu hemen vereyim arkadaşlar. Şimdi adını bulamam falan falan uzatmayayım ben sizi. Neyse hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim arkadaşlar. Şimdi Yağız'ı tıklıyoruz hemen. Yağız ben var. Bakalım arkadaşlar gördüğünüz gibi grubumuz, grubumuzdaki kişiler. Burada member diyelim. Evet Yağız burada. Neyse şimdi arkadaşlar biz Yağız'ı gruba verelim. Back to group diyelim. İnşallah iyi kullanır grubunu diyoruz. Confirm group diyoruz. Change owner diyoruz ve onun adını ya, yani Yağız'ın adını buraya yapıştırıyoruz. Hemen yüklensin. Yağız'a tıklıyoruz. Ok diyoruz. Ve grup artık gördüğünüz gibi by D J D H T sekiz E U falan falan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de member oldum ve bu grup Yağız'ın oldu. Yağız'a da hemen iyi haberi verelim. Kanka grubu artık sen büyüteceksin. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoyu likelamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.